Yedinci yönergemizde ne söylüyor bize? İstemiya ilel es ile soruları dinle. Sümme ektubha müsteinen bil kelimati ma beynel gavseyni kema fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi parantez içindeki kelimelerden yardım alarak onu yaz diyor. Dinledikten sonra, sümme sonra demek. Ente ne demekti? Sen. Kime hitap ederken kullanıyorum? Erkeğe. Karşımda bir erkek varsa sen zamiri olarak Arapçada ente'yi kullanıyorum. Talibun erkek öğrenci. Erkek öğrenci olduğunu nereden anladım? Sonunda yuvarlak T olmamasında. Türkiye, Türkiye, Suriye, Suriye. Bakalım ne var örnekte? Soru edatıyla başlayan bir cümle görüyorum. Demek ki benden bu parantez içindeki kelimeleri soru cümlesine çevirmem isteniyor. Helle başlamış. Bakın soru edatı daima başta gelir. Soru edatı cümlenin başında gelir. Hel mimi anlamında. Mimi. Ente talibun öğrenci. Türkiyyun. Buna dikkat edin. Türkiye, Türkiye demek. Türkiyyun, Türkiye'li demek. Tamam mı? Em yoksa ya da anlamlarına gelir. Suriyun, Suriyeli. Bakın Suriye, Suriye demekti. Suriyun, Suriyeli. Sen Türkiye'li mi yoksa Suriyeli bir öğrenci misin? Ya da sen Türkiye'li bir öğrenci yoksa Suriyeli bir öğrenci misin? Gibi. İkinci örneğimize bakalım. Enti, sen kime hitap ederken bu zamiri kullanıyoruz? Kıza ya da müennese diyebiliriz. Karşımda kız varsa sen diyeceksem enti diyorum. Sen. Talibun, tabii bu yanlış olmuş. Talibetun ya da bizden düzeltmemiz istenmiş de olabilir. Talibetun, kız öğrenci. Enti diyorsam talibun diyemem değil mi? Talibetun diyeceğim. Kız öğrenci. Sonuna ne getirdim? Yuvarlak T. Gubrusun, Kıbrıs, Kuveyt, Kuveyt. Soru cümlesine çevirelim. Hel'i başta getirdim. Hel, enti, hel, enti, sen kız, mimı, talibetun, kız öğrenci, gubrusiyetun, lütfen buna dikkat edin. Gubrusun, Kıbrıs demek ama gubrusiyetun, Kıbrıslı. Kız olduğu için sonuna yuvarlak T getirdik, tamam mı? Yukarıdaki örneğe bakın. Türkiyun şeklindeydi. Neden? Öğrencimiz erkekti çünkü. Eğer kız olmuş olsaydı, talibetun burada olmuş olsa, olsaydı Türkiyetun diyecektik. Burada olduğu gibi sen kız öğrenci, gubrusiyetun, em, em ne demekti? Yoksa ya da anlamına geliyor. Kuveytiyetun, Kuveytli. Sen Kıbrıslı mı yoksa Kuveytli bir öğrenci misin? Evet, örneklerden de anlaşıldığı üzere diğer örneklerimizi parantez içinden faydalanarak yapalım.
Hüve. O erkek. Muallimun öğretmen. Erkek mi kız mı olduğunu anladın değil mi? Nereden anladın? Sonunda yuvarlak T olmamasından. Malezya, Malezya, El Yaban, Japonya. Soru haline getirelim. Hel huve muallimun. Hel soru edatıydı değil mi? Mima. Huve o. Muallimun erkek öğretmen. Buraya kadar tamam. Maliziyyun. Buraya dikkat. Malezya, Malezya demekti. Maliziyyun, Malezyalı. Em yoksa El Yabaniyyu, El Yabaniyyu Japon, Japonyalı mı? O öğretmen Malezyalı mı yoksa Japonyalı mı? Şeklinde sorumuzu sorduk. İkinci örneğimize bakalım. Yine hüve ile başlıyoruz. Ne demekti hüve? O erkek. Tabibun, doktor. Kız mı erkek mi? Erkek. Nereden anladım? Yuvarlak T'nin olmayışından. Azerbaycan, Katar. Ne soracağım ben burada? O doktor Azerbaycanlı mı yoksa Katarlı mı? Soralım. Soru edatı daima nerede gelir demiştik? Başta hel, hüve, tabibun, o doktor, mimı, Azerbaycaniyyu. Neye dikkat ediyordum burada? Azerbaycan, Azerbaycan demekti. Azerbaycaniyyu, Azer, Azerbaycanlı, em yoksa Katariyun, Katarlı mı? Katar, Katar demekti. Katariyun, Katarlı demek. O doktor Azerbaycanlı mı yoksa Katarlı mı? Üçüncü örneğimize bakalım. Ente, sen, erkek. Mudir, müdür, erkek müdür. Mısrun, Lübnanun. Sorumuza geçelim. Ne soracağım? Diğer örneklerden de anladığımız üzere. O, sen müdür, Mısırlı mısın yoksa Lübnanlı mısın? Daha düzgün bir Türkçeyle sen Mısırlı mı yoksa Lübnanlı bir müdür müsün? Sorumuzu soralım. Soru edatımız başta geldi. Hel ente mudirun Mısriyyun em Lübnaniyyun. Ne yaptım? Mısrun kelimesinin sonuna y getirdim ki aitlik ifade etsin. Mısriyyun, Mısırlı, em yoksa Lübnaniyyun, Lübnanlı. Geçtim sonuncusuna. Talibun. Neydi talibun? Erkek öğrenciydi değil mi? Yukarıda geldi yine. Türkiye, Türkiye, El Irak, Irak. Sorumuza geçelim. Hel ve talibun, o öğrenci, soru edatı başta mimı. Türkiye, Em el-Irakiyyu. Ne sordum? O öğrenci Türkiye'li mi yoksa Iraklı mı? İmle el feragat müstamilen ibaretey be'idun an garibun min hasebe suver. Ne diyor? İki ibareyi kullanarak, iki ibareden yardım alarak boşlukları doldur. Neye göre? Resimlere göre. Be'idun an, garibun min ibarelerimiz. Bunların anlamlarını ilk kelimeleri öğrenirken görmüştük ünitemizin başında. Be'idun an ne demekti? Nokta nokta den uzak. Garibun min nokta nokta den yakın. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Bize verilen örneğe. El beytu be'idun an el medrese. Ev, ev okula uzaktır. Uzaktır ifadesini kullanacaksak ne yapıyormuşuz? Be'idun an'i kullanıyoruz. Geçelim birinci örneğimize. El kelbu garibun minel gitti. Köpek kediye yakındır. Yakın diyeceksek de garibun mini kullanıyoruz. İkinci örneğimizde el kürseyyo, bakın aralarındaki mesafe az. Garibun mine derrace. Sandalye bisiklete yakındır. Geçiyoruz. El kalemu be'idun anil kitab. Ne diyoruz? Kalem kitaba uzaktır. Demek ki bir şeye yakın ya da uzaktır ifadelerini kullanacaksak, yani iki şey arasındaki mesafeyi ifade edeceksek, uzaklıkta be'idun an, yakında garibun min ifadesini kullanıyoruz. İşaret isimleriyle ilgili verilen örnekleri inceleyelim. Önce haza ve hazihi'yi inceleyelim. Haza'yı ve hazihi'yi hatırlayacaksınız daha önce yaptığımız örneklerden. Haza yakın için kullandığımız bir işaret ismidir. Bu demektir ve müzekker bir kelimeyi işaret ederken kullanırız. Haza. Haza galemun, bu kalemdir. Bakın haza galemun, müzekker bir kelimeyi işaret ederken ne yaptık? Haza'yı kullandık. Kalemun kelimesinin müzekker olduğunu nereden anladık? Sonundaki yuvarlak t'nin olmamasından. Haza galemun esfer, bu sarı bir kalemdir. Hazihi'ye geçelim. Müennes bir kelimeyi işaret ederken de hangi işaret ismini kullanıyoruz? Hazihi. Hazihi mimhatun, bu silgidir. Bakın sonunda yuvarlak T var. Müennes bir kelimeyi işaret ediyoruz. Hazihi mimhatun, bu silgidir.
Hazihi mimhatun hamraun. Bu kırmızı bir silgidir. Şimdi zalike'ye geçelim. Zalike'nin hazadan ve hazihi'den farkı ne? Zalike ve tilke uzak için olan işaret isimleridir. Uzak mesafeyi işaret ederken de zalike'yi kullanırız. Zalike'nin anlamı da şu demektir ve müzekker bir kelimeyi işaret ederken kullanırız. Zalike raculun, şu adam. Zalike raculun ganiyyun, şu zengin bir adamdır. Uzaktaki birini işaret ediyoruz. Buraya dikkat edin. Zalike raculun ganiyyun, şu zengin bir adam. Haza raculun ganiyyun demiş olsaydık bu zengin bir adamdır diyecektik ve daha yakındaki birini ifade etmiş olacaktık. Müennes için ifadelerimize geçelim. Tilke. Tilke mistaratun. Tilke ne demek? Şu demek ve müennes bir kelimeyi işaret ederken kullanıyoruz. Ancak mesafe olarak daha uzaktaki bir şeyden bahsediyoruz. Tilke mistaratun şu cetveldir. Tilke mistaratun gasiratun şu kısa bir cetveldir. Şimdi bize yukarıda verilen kelimelerle buradaki boşlukları dolduralım. Haza bu demekti. Haza defterun. Buraya gelecek. Neden? Bu defterdir. Defteri işaret ederken haza işaret ismini kullanırız. Haza defterun cemilun. Bu güzel bir defterdir. Buraya geçelim. Zalike uzak için kullandığımız ve şu anlamına gelen işaret ismimizdi. Zalike tabibun şu doktor, şu doktordur. Zalike tabibun suriyyun şu Suriyeli bir doktordur. Hazihi'ye geçelim. Bu demekti ve müennesleri işaret ederken kullanıyorduk. Hazihi küretun bu toptur. Top müennes bir kelime küretun. Bu nedenle hazihi'yi kullandık. Hazihi küretun vahidetun bu bir toptur. Tilkiye geçelim. Uzak mesafede olan e, olanlar için kullandığımız bir işaret ismimizdi. Tilke şu demekti. Tilke talibetun şu kız öğrencidir. Talibetun kız öğrencidir. Tilke talibetun zekiyetun şu zeki bir öğrencidir. Geçelim onuncu yönergemize.
عشرة. استمع إلى الآية الكريمة وأعدها ثم تأمل معناها.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. İnne ekremakum indallahi etkakum. İnnallâhe alimun habir. Sadakallahul azim.
Evet, ayet-i kerimeyi dinledik. Şimdi anlamına bakalım. onuncu yönergemizde de bizden ne isteniyor? Önce ayet-i kerimeyi dinle. İstemi'a ilel ayatil kerime ve e'ideha, onu tekrar et. Sümme teemmel me'ani, ma'naha, anlamı üzerine düşün. Ya ey demek Arapçada, yani seslenme, nida edatı. Eyyühennâs, ey insanlar. İnna, muhakkak ki biz, halaknâkum, sizi yarattık. Min, dendan, zekerin, bir erkekten ve ünsa, bir kadından. Ve cealnâkum, sizi kıldık. Şuuben, milletler ve kabaile, kabileler olarak lite'arafu, tanışabilin diye. İnne, muhakkak ki ekramekum, sizin en üstününüz, indallahi, Allah katında, Allah'ın yanında, etkakum, Allah'tan en çok sakınanınızdır. Yani takva ehli olmaktan bahsediliyor ayet-i kerimede. Takva ne demek? Allah'tan saygıyla korkmak demektir. İnnallâhe alimun habir. Muhakkak ki Allah en çok bilendir ve her şeyden haberdar olandır diyor ayet-i kerimemiz.